Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı, neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Hacı, Hacı.
Bak hayatta şunu alıp da giymem diyordum, şu rengi. <laughs> Büyük konuşmayacağım demek ki. Lütfen beni alacak kız yemek yapamıyor diye üzülmesin, olur mu?
Sahur hazırlayabiliyorum. Allah'ım ne güzel yaptım. Oy.
Ulan be, babam da mı yapardı be? Saygılar. Bence bu kadarı kafi ya. Maşallah be bana be. Maşallah be. Pü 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 be. Kızlar.
WhatsApp'tan ya. Konuşamam. WhatsApp'tan ya. Sıkıntı ne? WhatsApp'tan ya. No snap. WhatsApp'tan ya. Hashtag WhatsApp'tan ya. Ah, ah, WhatsApp'tan ya. Ah.